Herkese merhaba, Berkat'tan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi uçurtma uçuracağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Makara yerde arkadaşlar. Makara alıp başlıyorum.
Taktım.
Evet arkadaşlar, şimdi uçmaya başladı. Az önce bir sorun olduydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gittikçe yükselecektir. Evet arkadaşlar, sonuna kadar açtık. Gördüğünüz gibi böyle çok yükseklere uçuyor. Arkadaşlar, bu videoya 7 like gelirse uçurtmayı oltaya bağlayacağım arkadaşlar ve oltanın bütün motorunu açacağım arkadaşlar. 7 like arkadaşlar. Hiçbir şey. Evet arkadaşlar, şimdi sarmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sardık. Şimdi arkadaşlar, sizlere söylediğim gibi özelliklerini tanıtacağız. Buna basar çünkü arkadaşlar giderse pahalıdır biraz. Arkadaşlar, bu arada karantina günlerinde sizin için izin alarak çıktık arkadaşlar. Ve gördüğünüz bu kağıt onun bilgi kağıdıdır. Bütün bilgi onun içindedir.
Berk, dur, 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 dur da. Benim elim kalmış burada. Kesebilin değil.
Hayır. Devam ettim.
Tamam. Orayı erke söyleyerek keser. Dedim değildir be.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, size boyları burada yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun içinde. Arkadaşlar, burada sayfasının var. www.invento- çizgi arkadaşlar hg.com'dan arkadaşlar sipariş edebilirsiniz. Burası herhalde markanın adıdır arkadaşlar. Emin değilim. Octopus diyor arkadaşlar. Ahtapot. Bizdeki arkadaşlar mavi rengi. Yeşili de vardır. Gördüğünüz gibi. Buradan nasıl bağlayacağını söylüyor arkadaşlar. Biz bağladık her şeyi. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.